Merhaba. Bir önceki videomuzda diyabetin komplikasyonlarından ve özellikle ayaktaki yarattığı problemlerden bahsetmiştik. Şimdi diyabet bizim ayağımızda ne yaparsa biz doktora gideriz. Diyabet bizim ayağımıza bir problem yaratmış mı, yaratmamış mı? Bunu nasıl anlarız? Bunları konuşacağız. Eğer siz bir diyabet hastasıysanız, şekeriniz kontrol altında değilse, spor yapmıyorsanız, egzersizinize dikkat etmiyorsanız, beslenmenize dikkat etmiyorsanız ki burada aslında nelere dikkat etmeniz gerektiğini de söylemiş olduk. E, mutlaka bir diyabetik ayağın komplikasyonlarından herhangi biriyle karşı karşıya kalacaksınız. O zaman biz ne yapıyoruz? Bir diyabet hastasının yaşamını önemsemesi gerektiğini artık kendimize bilgi olarak alıyoruz ve bunları uygulamaya çalışıyoruz. Ayaklarımızda ne olursa biz doktora gitmeliyiz ve bir sağlık kuruluşundan destek almalıyız. Eğer ayaklarımızda his kaybı varsa, bastığımız yeri hissetmiyorsak, sıcağı soğuğu hissetmiyorsak, ağrıyı hissetmiyorsak burada doktora gitmemiz gerekiyor. Özellikle erkekler için bacak kıllarında dökülme varsa mutlaka burada diyabetin dolaşımsal problemini biz artık yaşadığımızı bir göstergesidir. Eğer bizim böbreklerimizde ve kalplerimizde bir problem varsa bu demektir ki ciddi anlamda biz diyabetten etkilendik. Böbrek ve kalp etkilendiyse diz altı damarları da etkilenmiş demektir. Burada da kontrollerimizi düzenli yaptırmalıyız. Peki nasıl yaptıracağız ve ne yaptıracağız? En azından yılda bir B T anjiyo ya da Dopplerimizi yaptırıp diz altı atar damarlarında herhangi bir tıkanıklık var mı? Akım hızı nedir? Akım hızından biz iyi ya da kötüyü nasıl anlayacağız? Trifazik, bifazik, monofazik akım raporlarlar Dopplerlerde. Burada baktığımız zaman eğer trifazikse bizim bir problemimiz yoktur. Hala damarlarımızdaki e, kan kuvveti ya da akışı normaldir. Herhangi bir damarlarda daralma ya da tıkanıklık yoktur demektir. Ama eğer biz monofazik ya da birfazik bir raporlandırma görüyorsak burada belki de bir B T A anjiyo çektirip damarlarımızda bir tıkanıklık var mı ya da bir problem var mı bunları mutlaka görmemiz lazım. Eğer burada geç kalırsak yaşayacağımız problem nedir? Ayaklarda kangren olabilir, iyileşmeyen yaralar olabilir. Bunun için kontrollerimizi düzenli yaptırıp büyük bir felaketin önüne geçebiliriz. Mesela yolda yürüyoruz. Diğer nedenlerden bir tanesi. Yolda yürürken vitrin hastalığı da denir buna. Durup dinlenme ihtiyacı hissediyorsunuz. Baldırınıza, bacağınızın arka kasına ciddi bir ağrı giriyor. E, bu da yine sizin damarsal olarak etkilendiğinizi gösterir. Ayakta renk değişikliği, mesela morarma ya da kızarma varsa bu da önemli bir belirtidir.
En önemlisi ise eğer ayağınızda bir açık yara varsa mutlaka doktorunuza gidip profesyonel destek almanız gerekiyor. Biz podoloji merkezlerinde özellikle diyabet geçmişi olan hastalarda ya da genetiğinde ya da ailesinde bir diyabet varsa mutlaka onların dolaşımını ve e, nörolojik etkileşimini test ediyoruz. Eğer burada bir bozukluk varsa, ayaklarınızda bir nasır vesaire oluşmuşsa e, bunlarla ilgili önlemleri alıyoruz ki olası büyük yaralara dönüşmesin diye. Bahsettiğim belirtilerden herhangi bir tanesi varsa mutlaka bir sağlık kuruluşuna gidin. Önlemek için neler yapabiliriz? Başımıza daha büyük felaketler gelmeden önlemini alalım, bir kontrollerimizi yaptıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.